Uyandır bizi Rabbim. Kendimizden memnun olup derinlemesine uykuya dalarsak. Uyandır bizi Rabbim. Sahip olduklarımızın bolluğuyla sana muhtaçlığımızı unutursak. Uyandır bizi Rabbim. Gördüklerimize bir rüya neşesiyle kanıp rüyaya dalarsak. Uyandır bizi Rabbim. Varlığımızdan emin olup beka aramaktan vazgeçer, kendimizi bu dünyaya razı edersek. Uyandır bizi Rabbim, uyandır bizi. Gönlümüzü kapatıp bütün göz kapaklarının arkasında uykuya dalarsak, seni unutursak, seni unuttuğumuzu unutursak. Uyandır bizi Rabbim, uyandır.